Herkese merhaba. Bugün bütün dünyayı sarmaya başlayan koronavirüsünün moda dünyasına etkisi nasıl oldu onu inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi virüs ilk olarak Çin'in Wuhan eyaletinde ortaya çıktı ve birçok ülkeye yayıldı. Virüs bulaşıcı olduğu için herkes maskelere yöneldi ve stoklar hızla tükendi. Tabii ki bunu moda dünyası dahil olmak üzere maske üreticileri hemen fırsata çevirdi. Salgının moda haftalarına denk gelmesi bu süreçte önemli bir etken oldu. Biz ilk olarak iki bin on sekiz New York Moda Haftası'nda tasarım maskeleri görmeye başlamıştık. Blogger Esther Berg ve The Real Housewives of New Jersey'in yıldızı Dolores Catanea'nın ev sahipliğinde gerçekleşen partiye Esther Berg üzerinde Chanel'in çift C logosu olan beyaz bir maske ile katılmıştı. Maske Chanel'in değildi. Berg kendi eliyle logoyu çizmişti. Sosyal medya hesabından fotoğrafını paylaşıp altına da "Gripten korkuyor olabilirim ama modadan feragat etmeye niyetim yok. Deli görünebilirim ama grip olmak istemiyorum. Tarz şık ve sağlıklı kalın" yazmıştı. Aslında o yıllarda Seul ve Tokyo'da bu tarz maskeleri takmak modaydı. Şimdi virüs sebebiyle bütün dünyada daha da popüler bir hale geldi. Ayrıca Off-White markası da siyah, beyaz ve farklı renklerde birçok koton yüz maskesi piyasaya sundu. Maskeler iki bin on dokuz ilkbahar yaz koleksiyonunda tanıtılmıştı. Ama geçtiğimiz hafta fiyatlar iki katına çıktı. altmış beş doksan beş dolar aralığında satılan maskeler iki yüz ila üç yüz dolar arasında satışa sunuldu. İtalya'nın da dünyaca ünlü moda markası Fendi, ürettiği maskeyi bin iki yüz yetmiş liradan satışa çıkardı. Mısırlı modacı salgını fırsat bildi ve koronavirüsüne karşı gelinlik tasarladı. Samo gelinlikle uyumlu tasarladığı ağız maskesini iki bin yirmi koleksiyonuna dahil etti. Fiyatları yüzlerce dolara bulan bu maskelerin salgının yayılmasıyla daha da popülerleşmesi bekleniyor. Sizi diğer tasarım maskelerle baş başa bırakıyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.